Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz bir şey yapıyoruz. Artık benim ve arkadaşlarımın bir tane YouTube grubu var. Ve biz bu YouTube grubunda beraber videolar çekebiliyoruz. Bundan sonra arkadaşlarımla beraber bazen mikrofonla, bazen de chatten videolar gelecek. Ve isterseniz sizler de buna katılabilirsiniz. Buna katılmak için tek yapmanız gereken bir şey var. İlk önce herhangi bir videomun yorumlarına olur. Hesap URL'nizi yazmak. Hesap URL'nizi yazarsanız yeterli olacaktır. Ondan sonra ben sizi bilgilendireceğim. Biz bu grubu WhatsApp'tan yardım alarak açtık. Ben açtım. Sizler de illa WhatsApp'tan almak zorunda değilsiniz. Sizlere ayrı bir ayrıcalıkla tanıyabiliriz. Yani kısacası hem bizimle video çekebilirsiniz, hem de kanalımda VIP olabilirsiniz. Kanalımda VIP olursanız ne olacak biliyor musunuz? Mesela bir tane yorumlarıma yazdınız ki abla lütfen şu videoyu çek. O zaman biz de o videoyu çekeceğiz. Yani sorularınız olursa sorabilirsiniz. Ayrıntıları ben hepsini açıklayacağım. Neler yapmanız gerektiğini. Kısacası hesap URL'nizi YouTube hesap URL'nizi yazın. Bilsin. Bize katılacaklara şimdiden çok teşekkürler.